Test üçe geldik değerli dostlar. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Canlının yapısında bulunan inorganik bileşiklerle ilgili hangisinin doğru olduğunu soruyoruz. Ototrof organizmalarda sentezlenirken heterotrof organizmalarda sentezlenemezler demiş. İki tarafta da, yani hem ototroflarda kendi besinini kendisi üretenlerde hem de hazırcılarda sentezlenme reaksiyonu gerçekleştirmez inorganik bileşikler. Mesela mineraller sentezlenmezler abi. Bu yüzden ne olacaktır? Patlayacaktır bu. Hidrolize uğramadan hücre zarından geçemezler diyor. Zaten küçük adamlar olduğu için hidrolize uğramayacaklardır. Hidrolize uğramasına gerek yoktur. Bu yüzden bu da patlar. Homeostazinin korunmasında işlev görürler. Homeostazi ne arkadaşlar? Denge. Dengenin korunmasında işlev görecek mi? Elbette. Yani netice itibariyle inorganik bileşikleri niye alıyorum abi? Denge için. Vücudumun dengesini korumak için almış oluyorum. Doğru. Hangisi doğrudur diye soruyor. Cevap ne gelmiş oldu? İlk soru için Bolu gelmiş oldu. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin yapısında karbon, hidrojen elementleri bulunmaz diye soruyor. Karbohidratlara bakıldığı zaman karbon, hidrojen ve oksijen bir arada bulunuyor. Bu yüzden Adana patlar. Proteinlere bakıldığı zaman karbon, hidrojen, oksijen, bunun yanında azot da bulunur. Bu yüzden bu da patlar. Hormonlar e, organik adamlar olduğu için ne yapacaktır? Karbon, hidrojen ve oksijen bir arada bulunacak, gitti. Bu arkadaşımız inorganik bir yapıya sahip olduğu için ne yapmayacaktır? Karbon, hidrojen ve oksijen bir arada bulunmayacaktır. Tabii karbon ve hidrojen demiş ama zaten bunlar da bir arada bulunmayacak. Denizli patladı. Vitaminler organik yapıya sahip oldukları için karbon, hidrojen ve oksijen bir arada bulunacaktır. Cevap ne gelmiş oldu? Denizli gelmiş oldu. Aşağıdaki görselde sağlıklı yetişkin bir insanın vücudundaki bazı doku ve organların yapısındaki su oranları verilmiştir diyor. İşte gözü vermiş, kanı vermiş, kalp demiş, kas demiş vesaire. Buna göre diyor hangisinin doğruluğu kesindir diye sormuş. Gözün yapısındaki su miktarı kasların yapısındaki su miktarından daha fazladır diyor. Bakın burada bir çakallık durumu söz konusu şu. Yüzde vermiş size soruda fakat miktar sormuş. Şimdi buradaki yüzde, yüzde ile miktar aynı şey değil arkadaşlar. Yani gözde evet bakıldığı zaman yüzde doksan beş oranında bir su var. İşte kasa baktığımız zaman ise yüzde yetmiş beş oranında var. Ama gözde bulunan su miktarı kasta bulunan su miktarından fazla olmayabilir. Çünkü kas daha büyük bir yapıya sahip. Bu yüzden miktar bakımından kas üstün gelebilir. Bundan dolayı da ne olacaktır? Bir patlayacaktır. Burada tamamen bir hani kelime oyunu yapılmış. Akciğerleri oluşturan organik maddelerin oranı inorganik maddelerin oranından çok olamaz diyor. Akciğerler nerede? Akciğerler burada. yüzde seksen beş su varsa eğer ki yüzde seksen beş oranında inorganik madde var demektir. Niye? Su inorganik madde çünkü. Geriye ne kaldı abi? yüzde on beş kaldı. yüzde on beşte ne olacaktır? Organik olmuş olacaktır. Yani organik inorganikten hiçbir zaman ne yapmayacaktır?
Az olmayacaktır. Neden? Çünkü inorganik miktarı ne yapacak? Daha fazla. Bundan dolayı. O zaman bunu alacağım kesin. Beyin ve böbreklerin içerdiği mineral çeşidi ve oranı aynıdır diyor. Adam sana sadece su üzerine yorum yaptırmış. Sen herhangi bir şekilde buradan mineral çeşidi üzerine yorum gerçekleştiremezsin. Patladı. Hangisinin doğruluğu kesindir diyor. Cevap Adana gelmiş oldu. Aşağıdaki tabloda bazı besin değerleri verilmiştir diyor. İşte limonun pH'sını vermişiz. iki domates, dört süt, altı saf su, yedi brokoli, on. Her pH biriminin hidrojen ve hidroksil derişimlerindeki on misli farka karşılık geldiği bilindiğine göre. Yani atıyorum ikiden üçe giderken abi on misli şekilde gidiyorum. ikiden dörde giderken ise yüz misli gideceğim. Niye? on çarpı on şeklinde yapacağım ve yüz birim gitmiş olacağım. Hangisi doğrudur diyor. Saf su nötr olup diyor. İçerdiği hidrojen ve hidroksil iyonu yoğunluğu birbirine eşittir diyor. Saf su zaten yediye sahip. Biz pH cetvelini düşünürsek eğer ki ne olacaktır? pH cetveli sıfırdan başlayacaktır. on dörde kadar gitmiş olacaktır. Burası yedi ise eğer ki şuradaki kalan birim ne olacak abi? yedi. Diğeri ise ne olacaktır abi? Yine yedi olmuş olacaktır. Yani yedi birim ne içerecektir? Hidrojen. yedi birim de hidroksil içermiş olacaktır. Doğru. Limon domatesden yüz kat daha asidiktir diyor. Bakın demiştik burada on misli farka sahiptir. ikiden dörde gidiyorsam eğer ki ne olacaktır? Her birim onla gitmiş olacaktır. Dolayısıyla iki birim olduğuna göre on çarpı ondan ne gelecek? yüz gelmiş olacaktır. Eğer ikiden beşe gitmiş olsam ne olacaktı? Bir on daha koymuş olacaktım. Ne olacak abi o zaman? bin olmuş olacaktı. Brokoli diyor bazik diyor, süt asidiktir diyor. Brokoli on olduğu için yediden üstte olduğundan dolayı bazik olacaktır. Süt ise asidiktir diyor. yediden daha küçük olduğu için ne yapacaktır? Asit olmuş olacaktır. Burası asit, burası ise ne olacak abi? Baz olmuş olacak. O zaman bu da doğru. Hangisi doğrudur diyor. Cevap Edirne gelmiş oldu. Aşağıdaki görselde su molekülleri ve aralarında kurulan bağlar verilmiştir diyor. Tamam, hidrojen bağlarını falan göstermiş. Bu görseldeki verilen do- veriler doğrultusunda su molekülleri ile ilgili demişiz. Hangisi yapılabilir diye soruyor. Kutuplu yapıya sahiptir diyor. Bakın kutuplu yapıya sahip olduğunu artılardan ve eksilerden ne yapabiliyorum? Görebiliyorum. Doğru. Birbirine hidrojen bağlarıyla bağlıdır diyor. Adam göstermiş zaten hidrojen bağlarıyla bağlı. Doğru. Hücre sitoplazmasında en çok oranda bulunan madde diyor. Şimdi hücre sitoplazmasında en çok bulunan maddeyi ben bu görselden ne yapamam? Çıkartamam. Herhangi bir şekilde veri var mı? Yok abi. O yüzden bu ne olacaktır? Olmayacaktır. Hangisi yapılabilir diyor. Bakın dikkat ettiyseniz zaten bu görseldeki veriler doğrultusunda diye de yazmış soru yazarı. bir ve ikiyi almış olacağım. üçü ise almamış olacağım. Cevap ne geldi o zaman? Ceyhan gelmiş oldu.
Minerallerle ilgili demişiz. Hangisinin doğru olduğunu sormuşuz. Canlılar tarafından sentezlenme özelliğine sahip değildir. İnorganik bir yapıya sahiptir. Doğru. Vücut yapısına katılma özelliğine sahiptir. Doğru. Kofaktör olaraktan görev yapacaktır. Doğru. Zaten bileşik enzimlerin yapısına katılan kofaktör grubudur. Kofaktör görüyorsanız eğer ki ne olacaktır arkadaşlar? Mineral yapılı olduğunu bileceksin. Eğer ki koenzim görüyorsan ne olacaktır? Vitamin yapılı olduğunu bileceksin. Fakat bileşik enzimlerin yapısındaki yardımcı kısmı biz tamamını kofaktör diyoruz. Bunu zaten temel bileşenler kısmında, e, yani enzimler testinde konuşmuş olacağız. O zaman bu da doğru mu? Doğru abi. Hangisi doğrudur diyor. Cevap Edirne gelmiş oldu. Aşağıdaki tabloda insan vücudunun gereksinim duyduğu bazı mineraller, görevleri ve yetmiş kilogram ağırlığındaki sağlıklı bir bireydeki miktarları verilmiştir diyor. Kalsiyumu vermiş, kanın pıhtılaşması, kemik ve diş gelişimi, sinirsel iletim, kas kasılması, vücuttaki miktarının bin iki yüz gram olduğunu söylüyor. Çinko, bazı enzimlerin yapısına katılma, bağışıklığı güçlendirme. Özellikle Covid dönemi, pandemi döneminde çinko çok fazla tüketiliyordu bağışıklığı güçlendirmesi açısından. iki gram. Demir hemoglobinin yapısına katılıyor. Ö S Y M iki bin yirmi dörtte sordu bunu. Ve dört gram. İyot tiroksin hormonunun yapısına katılıyor ve otuz gram. Eyvallah. Tabloya göre hangisi yanlıştır diyor. Beslenme yoluyla yeterli miktarda kalsiyum ve demir alınmaması ka- kansızlığa yani anemiye sebebiyet verecektir. Kanın pıhtılaşmasına görevli kalsiyum, hemoglobinin yapısına katılma demir. Dolayısıyla ne olacaktır? Anemiye sebebiyet verecektir. Doğru. Sık hasta olmanın nedeni çinko eksikliği olabilir. Bakın çinkoya bakıldığı zaman zaten bağışıklığı güçlendirme üzerine etkisi var. Sık hasta olmanın sebebi çinko eksikliği olabilir mi? Olabilir elbette. Doğru. Bir mineral vücutta ne kadar az miktarda bulunuyorsa sağlıklı gelişim için önemi o kadar azdır diyemezsin kardeşim vücut için. O kadar yani adamın çinkoya bu kadar ihtiyacı var dersin. Çinko kalsiyuma göre önemsiz diyemezsin. Adam bağışıklığı güçlendirmezse komple patlarsın netice itibariyle. Dolayısıyla bu yanlış olacak. Hangisi, e, yanlıştır diyor. Cevap Ceyhan gelmiş oldu. Suyun etkin bir soğutma sağlaması ve terleme ile vücut sıcaklığının düzenlenmesine sahip olduğu aşağıdaki özelliklerden hangisine bağlıdır diyor. Etkin bir soğutma sağlaması ve terleme ile vücut sıcaklığını düzenlemesi diyor. Bakın soğutma ve terleme, soğutma ve terleme. İyi bir çözücüyle bir alakası var mı bu durumun? Yok. Fakat buharlaşma ısısının yüksek olmasıyla alakası var mı? Evet. Neden? Vücut sıcaklığını ne yapıyor? Düzenliyor. Buharlaşma ısısının yüksek olmasının amaçlarından bir tanesi. Yine soğutma sağlıyor. Buharlaşma ısısının yüksek olmasından dolayı. Ama inorganik yapılı olması zaten suyun bir özelliği değil. Adam inorganik yapıda sadece yani. Bu bir özellik olaraktan ne yapmıyor? Söylenmiyor. Kohezyon kuvvetine bağlı olaraktan yüzey geriliminin oluşması, yüzey gerilimine alakalı muhabbet veriyorsa size çok böyle Minnak bir canlının o su yüzeyinde durması örneği verilecektir. Bu yüzden bununla alakalı bir durum söz konusu değildir. Adezyon kuvveti sayesinde başka moleküle tutunmasıyla alakalı bir veri yok zaten burada. Adezyon kuvveti suyla başka bir molekül arasında gözlenmekte. Bu da değil. Cevap ne gelmiş oldu o zaman? Bolu gelmiş oldu. Yukarıdaki şekilde gösterilen böceğin ve yaprağın batmadan su yüzeyinde durabilmesi. Bakın dikkat ettiyseniz bu arkadaşımız çok küçük bir adam. Bu yüzden ne yapmıyor arkadaşlar? Batmıyor. Tabii biz girsek ne yaparız abi? Batarız. Hangi kuvvet bu? Kohezyon kuvveti. Kohezyon kuvveti su moleküllerinin birbirini çekme gücüdür. Adezyon ise suyla başka bir madde üzerine ne yapacaktır? Etki etmiş olacaktır. Adezyon farklı madde suyla, kohezyon ise suyun birbirini çekmek kuvveti. Hangisiyle ilgilidir diyor. Kohezyon kuvvetine bağlı olarak oluşan yüzey gerilimi, evet direkt olarak ilgili. İyi bir çözücü olması da bir alakası yok durumun. Bir şey çözdürmüyorum suda çünkü. Donduğu zaman yoğunluğun azalmasıyla alakalı da bir durum söz konusu değil. Donduğu zaman yoğunluğun azalmasıyla alakalı bir durum söz konusu olmuş olsaydı daha ağır bir canlı koymuş olacaktım buraya. Nasıl çok böyle soğuk olan bölgelerde su donuyor, sen üstünde yüzebil yani yürüyebiliyorsun. İşte o bunun örneği arkadaşlar. Bunun değil ama bu küçücük minnacık bir canlı yani. Hangisiyle ilgilidir diyor. Cevap Adana gelmiş oldu. onuncu sorumuza geldik değerli dostlar. Aşağıdaki grafikte dört bitki tohumunda su oranlarında meydana gelen değişimler gösterilmiştir diyor. Şimdi üç numaranın su oranının arttığını, iki numaranın su oranının yine arttığını fakat üç numaraya göre bir tık daha az olduğunu. dört numara sabit kalmış, bir numara ise gittikçe azalmış. Buna göre bu tohumlarda gerçekleşmesi beklenen olaylarla ilgili hangisi kesinlikle yanlıştır soruyoruz. Şimdi solunum hızının arttığını gözlemliyormuşuz. Bakın su açığa çıkmış. Su açığa çıktıysa eğer ki metabolik bir nedir arkadaşlar? Olay gerçekleşiyor. Netice itibariyle biz su oranlarını nerede gözlemliyoruz? Dehidrasyon tepkimelerinde, yani anabolik reaksiyonlarda gözlemliyoruz. Dolayısıyla su oranı artarsa eğer ki metabolizma sürekli çalışıyordur ve solunum hızı da ne yapmıştır? Buna paralel şekilde artmıştır diyebiliriz. Yani bu grafiğin aynısını çizebilir miyiz? Çizebiliriz. Bunda bir sıkıntı yok. A T P tüketim hızı. Bu tepkimede su oranı artıyorsa, dehidrasyon tepkimesi ise eğer ki ben ne yapacağım abi? A T P tüketmiş olacağım netice itibariyle. Yine bu grafiğe paralel olmuş olacaktır. Karbondioksit tüketim hızı diyor. Karbondioksit tüketim hızı şöyle. Mesela altı tane karbondioksit artı altı tane su tepkimeye girdi. C altı, H on iki, O altı çıktı ve altı tane de oksijen açığa çıktı. Bakın karbondioksit tüketseydi eğer ki bununla beraber su da tüketmiş olacaktı. Yani fotosentez reaksiyonu gerçekleştirmiş olacaktı bu arkadaşımız. Şimdi diyeceksin ki hocam işte bu tohum çimlenmekte olan tohum belki. Çimlenmekte olan tohum fotosentez yapmaz bildiğiniz üzere. Daha ileriki konularda biz bunu gösteriyoruz ama ben vermiş olayım bilgisini.
Burada çimlenmekte olan tohum demediğinden dolayı, normal bir tohum dediğinden dolayı arkadaşlar fotosentez yapma özelliğine sahiptir şeklinde almış olacağız. Dolayısıyla karbondioksit tüketiyorsa su da tüketmek zorunda. Bakın tepkime sonunda su açığa çıkmış mı? Çıkmamış. O zaman bu grafiğe paralel bir şekilde gider mi bu? Gitmez. Ceyhan patlar. Büyüme hızına bakarsak eğer ki yapım tepkimesi gerçekleştiğinden dolayı su açığa çıktığından dolayı büyüme hızı da buna paralel olarak ne yapacaktır? Artacaktır. Metabolizma hızı da aynı şekilde yine metabolik bir reaksiyon gerçekleştirdiği için ne olacaktır? Buna bağlı olaraktan çizilmiş olacak. Paralel çizilmiş olacak yani. Cevabımız ne gelmiş oldu o zaman değerli dostlar? Ceyhan gelmiş oldu.